Merhaba değerli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bakan Yusuf Tekin az önce Kanal 7 ekranlarına konuk oldu ve atama süreci, atama takvimi, işe başlama takvimi hakkında kritik bilgiler verdi bize. Bakan Tekin işe başlama takvimi hakkında öğretmenlerimizi Şubat'ta göreve başlamasını istediğini ancak depremin oluşturduğu yük nedeniyle bu sürecin oluşmadığını söyledi. Yani bu açıklamaya bakacak olursak depremin oluşturduğu mali yük nedeniyle Şubat'ta atama olmayacak. Daha doğrusu Şubat'ta atama olabilir ama işe başlama takvimi 2024 yılının Eylül veya Ekim ayını bulacağını gösteriyor bu açıklamalar bize. Tabii takvimle ilgili ise şuna değindi bakan. Önümüzdeki günlerde Maliye Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı'nın vereceği kadro ile sayıları hazırlayacağını belirtti. Bu sayıların da kabinede görüşüleceğini söyledi. Yani bakana göre sayı şu an net bir şekilde belli değil. Ama bizim gözümüz kabinede ve 15 Ocak'taki AK Parti merkezinde kongresinde olacak. Diğer bir taraftan ise sayıya bakacak olursak alabileceği en yüksek sayıyı almaya çalışacağını belirtti. Ama sayıyla ilgili bir şey söylemeyeceğinin doğru olacağını kastetti. Yani arkadaşlarımız şuna güvensin ki biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak alabileceğimiz en yüksek atama sayısını alacağız. Maliye Bakanlığı da en yüksek sayıyı Milli Eğitim Bakanlığı'na vereceğini bize söyledi dedi Sayın Bakan. Yani Maliye Bakanlığı da şu ana kadar en yüksek atamayı 25-27 bin bandında olarak verdi. Büyük bir ihtimalle 30 binin üstünde bir sayı da Milli Eğitim Bakanlığı'na gelecek gibi duruyor. Yani açıklamalara bakacak olursak Şubat'ta artık işe başlama imkansız gibi duruyor. Depremin oluşturduğu mali yük nedeniyle bakan bunu söyledi. İşe başlama takvimi artık 2024 yılının Eylül veya Ekim ayına kalacak gibi duruyor diyebiliriz. Takvimde önümüzdeki günlerde Maliye Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı ile birlikte görüşülüp süreç hakkında bilgiler verilecektir diye düşünüyorum. Tabii yine en yüksek sayıyı almak istediğini söyledi ama Maliye Bakanlığı da ne kadar sayı verecek orası da muamma. Ama şu ana kadar şunu söyleyebilirim ki en yüksek atama sayısı 27 bin olarak belirlendi. Yani 27 bin bandında bir sayı bakanlığa verildi ve Milli Eğitim Bakanlığı'na daha yüksek bir sayı verileceğini söyledi Sayın Yusuf Tekin. Buna da bakacak olursak 30 binin altında bir sayı artık imkansız gibi duruyor. Ama tabii bizim gözümüz daha yükseklerde, 45 bin bandında bir atama bekliyoruz. İnşallah bunu da başarırız diye umut ediyorum. Mülakatla ilgili hiçbir şeye değinmedi Sayın Bakan. Tabii söylentiler var ama ne kadar doğru ne kadar yanlış onları da kestirmek hakikaten güç. İnşallah yine 45 bin atamanın olduğu mülakatı kaldırdığımız bir süreç görebiliriz diye umut ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.